Yumuşacık el açması gül böreklerimiz. Bakalım nasıl yapmışım. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle gül böreği yapalım. Çok güzel bir tarif oluyor. Ramazan'da hem sahurda hem iftarda çok güzel gidiyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Yani bu börek gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben burada malzemelerimi hazırladım. Şurada altı su bardağı klasik su bardağıyla unum var hamurum için. iki buçuk su bardağı su hazırladım. O da sıcaklığında. Çok sıcak olmasına gerek yok. Gerekirse biraz daha ilave ederiz ama bence yeterli gelir. Şurada bir çorba kaşığı tuzumuz var. Şurada da arkadaşlar bir tatlı kaşığı şekerle ben çok az, yani dört beş gram kadar ancak yaş maya koydum. Çok sert olmasın böreğimiz diye. İç malzemelerimizde de arkadaşlar ben buraya şöyle iki yüz elli gram kıymam var. Bir tane patates soydum, hazırladım. Bir tane soğan, bir tane kapya biber. İçine biraz maydanoz koyacağız. Birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası. Burada baharat, burada da baharatlarımız var arkadaşlar. Birer çay kaşığı pul biber, toz kırmızı biber, kimyon, bir çay kaşığı da nane, yarım çay kaşığı da karabiber, iki çay kaşığı da tuz koydum arkadaşlar. Nane bu böreğe çok yakışıyor, tavsiye ederim arkadaşlar. Biraz maydanozumuz var. Bir büyük çay bardağı yüz yirmi beş milimlik sıvı yağımız var. Burada da tereyağı veya margarin hangisi elinizde varsa yüz gram kadar da onu hazırladım. Şimdi ilk önce biz hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Unumuza tuzumuzu, şekerimizi, mayamızı verelim. Ben onu şimdi dökeceğim arkadaşlar. iki bardak kadar da suyumuzdan verelim şimdilik. Biraz sonra kıvamına bakacağız ve makinamızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz tamam arkadaşlar. Şimdi bunu kenara alıp dinlenmeye bırakalım. Her un aynı miktarda su almaz arkadaşlar. Unumuzu, suyumuzu kontrollü ekleyelim. Şimdi bunu kenarda dinlenmeye bırakalım. Biz de bu arada iç malzememizi hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle iki veya üç çorba kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım. Üzerine kıymamızı alalım. Bunu güzelce kavuralım şimdi.
Kıymamız kavruldu arkadaşlar. Şimdi buraya incecik doğradığımız soğanlarımızı ve kapya biberimizi verelim. Pişirmeye, kavurmaya devam edelim. Şimdi buraya salçalarımızı da verelim arkadaşlar. Kavurmaya devam edelim. Bunlar kavruldu. Buraya şimdi rendelediğimiz patatesimizi de verelim. Bir iki tur çevirelim. Baharatlarımızı da ilave edelim. Patateslerimizin tamamen pişmesine gerek yok arkadaşlar. Sadece bir iki tur şöyle çeviriyoruz. İç harcımız tamamdır. Ben buraya şimdi maydanozumu da vereyim. Bir tur çevirip altını söndürelim ve iç harcımızı soğumaya bırakalım. Tereyağımızı eritelim. Tereyağımız eridi arkadaşlar. İçine büyük bir çay bardağı sıvı yağımızı da dökelim. Bunu da kenarda hazır edelim. Hamurumuzu alalım arkadaşlar. Bunları şimdi küçük birer mandalina büyüklüğünde şöyle bezeleyelim. on dört tane bezemiz çıktı arkadaşlar. Erittiğimiz yağımızı arkadaşlar şöyle bir kabın içine alalım. Tabi soğumuş olması lazım. Soğumasını bekleyin, acele etmeyin. Şöyle hamurlarımızı biraz elimizle yassılaştıralım. Bundan sonra yağımızın içine alacağız. Daha kolay oluyor sonrasında böyle biraz yassılaştırdığımızda. Şimdi ben bunları yağımızın içine alıyorum. Her tarafını yağlıyoruz arkadaşlar. Yağın içinde şöyle bir on beş yirmi dakika kadar dinlendirelim. Hamurlarımız dinlendi arkadaşlar. Şöyle elimizle ufak hareketlerle açabildiğimiz kadar açalım, inceltelim. Böyle kenarlarından inceltmeye çalışalım. Açtık arkadaşlar. İç malzememizi şöyle yerleştirelim. Hamurumuzu saralım. Şöyle.
Uzatalım ve saralım. Tepsimize yerleştirelim. Yumurta sarımızı sürelim. Üzerlerine susam ve çörek otu serpiştirelim. yüz seksen derece ısınmış fırınımıza verelim. Bir bakalım böreklerimize. Kabarmaya başlamışlar. Ve böreklerimiz pişti arkadaşlar. Çok güzel oldular. Bakın, harika görünüyorlar. Şöyle arkasını da göstereyim size. Mis gibi. Şimdi biraz dinlendirelim. Ve böreklerimiz pişti. Hazır arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl da güzel oldular. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir de kestim ben sizin için. Bakın, içinde görebilirsiniz diye. Şöyle yumuşacık, mükemmel oldular arkadaşlar. Yapan, deneyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.